Çekme değil mi?
Şimdi karaciğerin iki yüzünden bahsediyoruz. Diyafragmayla komşu olan yüzü bu bölge facies diaphragmatica, organlarla komşu olan yüzü facies visceralis. Facies diaphragmatica'ya baktığımızda ön tarafta ligament var. Ligamentum falciforme hepatis. Ligamentum falciforme hepatis kenarlara doğru ligamentum coronariumlar oluşturuyor. Ee, peritonsuz olan bölge area nuda olarak isimlendirilir. Bu bölgede vena hepatica, vena cava inferior'a açılıyor. Ön tarafta iki tane çentik var. E, margo inferior dediğimiz bölümünde incisura ligamentum teretis, incisura vesica biliaris, incisura ligamentum teretis'e ligamentum teres hepatis. Buraya da e, vesica fella yerleşmiş oluyor. Margo inferior dediğimiz kenarı ve margo posterior dediğimiz kenarı var. Facies visceralis'e baktığımız zaman e, lobus quadratus, lobus hepatis dexter, lobus hepatis sinister, lobus caudatus e, görüyoruz. Sulcus sagittalis dexter, fissura sagittalis sinister dediğimiz yapılar. Ortada eline yarık porta hepatis var. Sulcus sagittalis dexter'in ön tarafında vesica biliaris'in oturduğu fossa vesica biliaris, arkada vena cava inferior'un oturduğu sulcus vena cava var. Fissura sagittalis sinister'de ön tarafta ligamentum teres hepatis'in oturduğu fissura ligamentum teretis, arkada ligamentum venosum'un oturduğu fissura ligamentum venosum yer alır. Porta hepatis'te vena porta, arteria hepatica propria ve ductus choledochus yer alır. Ductus choledochus'u e, ductus cysticus ve ductus hepaticus communis'lerin birleşmesiyle ductus choledochus ortaya çıkar. İzlere baktığımızda önden arkaya doğru impressio colica, impressio renalis, impressio suprarenalis, impressio duodenalis, impressio gastrica ve impressio özefagi. Impressio özefagi bulunur. Ee, sol lobda da çıkıntılı bölüme tuber omentale ismi verilir. Vena lienalis ile vena mesenterica superior birleşip vena porta hepatis oluşturur. Vena mesenterica inferior vena lienalis'e açılır. Vena porta hepatis, e, vena hepatica, e, vena porta hepatis, vena hepatica propria ve vena e, şey ductus choledochus'un üçlü yapısı portal triatı oluşturur. Gördüğümüz yapıları söyleyelim. Vena mesenterica superior, e, vena diyorum, arteria mesenterica superior, truncus coeliacus, arteria gastrica sinistra, arteria lienalis ya da splenica, arteria hepatica communis, arteria hepatica propria, arteria gastroduodenalis, arteria gastroomentalis dextra, arteria e, pancreaticoduodenalis superior, arteria pancreaticoduodenalis inferior, arteria ileocolica, arteria jejunalis ilealis, arteria lienalis'in dallarından biri de arteria gastroomentalis sinistra.